Neşeli Büyükanne Masalı. Bir varmış, bir yokmuş. Evvel zaman içinde, kalbur saman içinde, develer tellal iken, pireler berber iken, ben ninemin beşiğini tıngır mıngır sallar iken. Uzak ülkelerin birinde küçük bir kasaba varmış. Bu kasabada yaşayan ve herkes tarafından çok ama çok sevilen bir büyükanne varmış. Bu büyükanne kasabadaki herkesle çok iyi anlaşır, çocukları da çok sever ve onları ne zaman görse sohbet eder, ceplerine birer şeker, biraz da para koyarmış. Tüm gününü küçücük ama rengarenk çiçeklerle dolu olan bahçesinde geçirir, neşeli halleriyle morali bozuk olan insanların bile moralini hemen düzeltirmiş. Bu nedenle de o kasabadaki herkes ona Neşeli Büyükanne dermiş. Neşe adındaki bu büyükannenin kimsesi olmadığı için kendi halinde yaşar ama kasabalı onu çok sevdiği için ona her işinde yardımcı olurlarmış. Günlerden bir gün yine bahçesindeki çiçekleriyle konuşup şarkılar söyleyip neşeli neşeli sokaktan geçenlerle sohbet eden büyükanne yine bir çiçek ekmek için toprağı kazarken kocaman bir küp bulmuş. Hemen bu küpü olduğu yerden çıkaran büyükanne içerisini açtığında ise tüm küpün altınla dolu olduğunu görmüş. İlk başta bu küple ne yapacağını bilemeyen büyükanne daha sonra artık zaten yaşlandığı ve kimsesinin olmadığını düşünerek bu altınları tüm kasabalıya eşit bir şekilde dağıtarak onlara yardım etmeye karar vermiş. Kendisine de ihtiyacını karşılayabilecek kadar altın ayırdıktan sonra tüm kasabayı evine toplamış ve her bir hane için on altın vermiş. Siz bu zamana kadar bana çok iyi davrandınız. Yardıma ihtiyacım olduğunda koşup geldiniz. Benimle sohbet ettiniz. Kimsesi olmayan bana dost oldunuz. Sizin hakkınızı ödeyemem ama bu paraları size vererek en azından ben de size yardım etmek istedim, demiş. Bunu duyan tüm kasaba halkı büyükannenin bu söylediklerine hem çok sevinmişler hem de çok duygulanmışlar. Hepsi ona kocaman sarılarak teşekkür etmişler.
Bu küçük kasabada fakir bir şekilde yaşayan herkes bu altınlar sayesinde durumlarını düzeltmek için tüm ihtiyaçlarını almışlar. Her günde büyük anneye hayır duası etmişler. Neşeli büyükanne artık iyice yaşlanmış ve kapısının önüne dahi çıkamaz hale gelmiş. Ancak kasabadaki herkes onun yaptığı iyilikler sebebiyle onu bir gün olsun yalnız bırakmamışlar. Her seferinde biri gelip ona bir ihtiyacı olup olmadığını sorup ona yardım etmeye başlamışlar. Bahçesindeki çiçeklere dahi tıpkı onun baktığı gibi, gözleri gibi bakmışlar. Neşeli büyükanne hayatının son gününe kadar hem yaptığı iyiliğin değerini anlayıp hem de iyi insanlar ve dostlar biriktirdiğinin mutluluğuyla bir gün dahi üzülmeden bu hayattan göçüp gitmiş. Sevgili arkadaşlar, Neşeli Büyükanne masalımızın da sonuna geldik. Bir başka masalda buluşmak için videomuzu beğenip kanalımıza abone olmayı unutmayın. Bir başka masalda buluşmak dileğiyle. İyi uykular, tatlı rüyalar. Hoşça kalın.
Bildirim zilini açmayı ve kanalımıza abone olmayı unutmayın. Hepinizi çok seviyorum. Hoşçakalın.